Herkese merhaba, arklar. Bir ay sonra video geldi. İki yıl sonra oyun video yapıyorum, bilmiyorsunuz. Maça girim. Umarım keyifler yerindedir. Domuz eti yiyorsunuz mu?
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be.
Dünyanın en noob insanı karşınızda.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Dünyanın en mal insan, karşısında gerek olmayan, Aks dört yapıyorum. Videoyu beğenin ve abone olun bebe.